Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now. Ain't nothing.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan. Telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş beş doksan altı sıfır altı.
Sevgili izleyenler, iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni ile karşınızdayım.
AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı Sami Özsoy, Cuma günü Tam Adana T V'de yayınlanan Ersin Sucu ile Hodri Meydan'da önemli açıklamalarda bulunmuştu. Başkan Özsoy iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde aday adayı olacağını İl Başkanı Ozan Güraşlı'ya söylediğini ifade etmişti. Sami Özsoy basın bülteni yayımlayarak istifa ettiğini, Ceyhan Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğunu açıkladı. AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı Sami Özsoy'un istifası sonrası ilçe binasında AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı Özsoy önce toplantı yaptı, daha sonra da görevi vekalet edecek olan Candan Karataş'a teslim etti. Başkan Özsoy şöyle konuştu.
Evet, değerli ilçe başkan vekilim, çok kıymetli başkan yardımcılarımız, değerli meclis üyelerimiz, önceki dönem belde belediye başkanlarımız, değerli mahalle başkanlarım, değerli muhtarlarım ve hak davamızın yılmaz savunucuları, değerli kadınlarımız. İçerisinden bu sözü hep söylüyorum, çok da söylüyorum ama çok önemsiyorum. İçerisinden yetişmekten her zaman gurur ve onur duyduğum kıymetli gençlik kollarımız ve her iki kademe başkanlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Tabii hepiniz için belki de ani bir gelişme oldu. Çünkü bizler göreve geldiğimiz ilk günden itibaren görevimiz yarın bitecek gibi çalıştık ama ve lakin hiç bitmeyecekmiş gibi de gayret ettik ve neticesinde de üç yıla yakın bir süre davamıza ilçe başkanı olarak hizmet verme şerefine nail olduk. Tabii bu AK Parti'de siyaset yapan, ömrünü bu partiye adamış, bütün gecesini gündüzüne katmış siz değerli teşkilat mensuplarımız sayesinde bir anlam ifade etti. Sizlerin gayreti, sizlerin emeği, sizlerin fedakarlığı, sizlerin vefakarlığı olmasaydı biz bu işi asla ve kat'a başaramazdık. Çünkü göreviniz ne olursa olsun arkanızda böyle güçlü, güzel, sağlam, iradeli bir ekip, inanmış bir ekip olmadıktan sonra bir kişinin şahsı olarak hiçbir şey başarması mümkün değil. Biz bir ekibiz. Biz hem de çok büyük bir ekibiz. yirmi beş bin üyemizle, bize oy vermiş otuz binin üzerinde seçmenimizle, davamıza bugüne kadar gayret etmiş tüm büyüklerimizle, abilerimizle, ablalarımızla beraber başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde çok ama çok büyük bir ekibiz. Ve bu ekibin kıymeti de millete hizmetkar olmaya geldik diyen Sayın Cumhurbaşkanımızın bu şiarıyla yürüyen, gece gündüz demeden alın terini, akıl, akıl terini akıtan siz değerli büyüklerimizin, kardeşlerimizin, abilerimizin, ablalarımızın sayesinde anlamlanıyor. Şimdi tabii şahsımızla alakalı bu gelişmeyi birden, aniden duyurmak zorunda kaldık. Sebebi de şu, malumunuz olduğu üzere şu anda AK Parti olarak tüm Türkiye'de yerel seçim hazırlıkları başlamış durumda. Zaten AK Parti'nin başarısı da buradan gelir. Bir seçim biter bitmez diğer seçimin hazırlığına hemen başladığımız için de biz bugüne kadar kesintisiz iktidardayız. Bugüne kadar bu kadar yüksek oya, oya halkımızın teveccühüne layık oluyoruz. Ve genel merkezimizin bu başlattığı çalışma süresinde şu anda mevcutta görev yapan ilçe başkanlarının görevi bırakmak suretiyle, aday adaylığı düşünenlerin görevi bırakmak suretiyle yeni atamalar yapılarak yerel seçimlere daha dinamik, daha yenilenmiş ve o süreçte bu istifaların getirebileceği boşluklara neden olmamak için böyle bir süreç yürütülüyor. Tabii şahsımızın da böyle bir talebi olduğunu biz Sayın İl Başkanımıza iletmiştik. Sayın İl Başkanımız da tabii yönetim kurulunu ve yürütme kurulunu açıkladıktan sonra artık ilçelerle alakalı tasarrufları olanlara değerlendirmeye başladılar. Bizler de bu niyetimiz sebebiyle cumartesi günü akşam itibariyle görevden af talebimizin olumlu sonuçlandığı şahsımıza bildirildi ve sizlerin de ve kıymetli basın mensuplarımızın da takip ettiği üzere sosyal medyadan ve diğer platformlardan kamuoyuyla bu kararımızı açıkladık. Allah hepimiz için hayırlısını versin diyorum her şeyden önce. Çünkü siyasette mevkiler, makamlar bunların hepsi gelip geçicidir. Asıl olan bu koltuklardan indikten sonra milletin gönlünde yer bırakmış olmaktır. Bu görevlerden sonra iyi anılmaktır. Ben eminim ki tabii üzdüğüm, üzüldüğüm konular olmuştur. Kırdığım, kırıldığım kişiler olmuştur. Ama ve lakin bu koltukta görev yaptığım süre içerisinde ne yaptıysam partim için yaptım, davam için yaptım. Bu partinin bir oy daha fazla alması için, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir oy daha fazla alması için elimden ne geliyorsa, o gün ne yapmam gerekiyorsa fazlasıyla da yaptım. Bundan sonra da kanımla, canımla, malımla, ailemle de yapmaya devam edeceğim. Yeter ki bu dava başarılı olsun. Yeter ki bu dava ilelebet aziz milletimize hizmet etme noktasında bizim bayraktarlığımızı, sancaktarlığımızı yapmaya devam etsin. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm dünyaya karşı yirmi bir yirmi iki yıldır verdiğimiz bu mücadelede bizler eğer karınca misali bir su damlası taşıyabildiysek ne mutlu bizlere.
Sürece tekrar gelin. Dediğim gibi bizim istifamızla sonuçlandı bu.
Milletvekili Orhan Sümer, tekstil sektörü son bir yıl içinde uluslararası ilişkilerdeki yaşanan dalgalanmalar, saray iktidarının dengesiz ekonomi politikaları, tedarik zincirinin değişmesi, enerji zamları ve ucuz ithalat alternatiflerinin ortaya çıkması nedeniyle büyük bir durgunlukla karşı karşıya kaldı. İçinde boyama, denim, iplik, hazır giyim ve konfeksiyon gibi birçok kolu barındıran tekstil sektöründe işçi çıkarmalarının sayıları binlerle ölçülmeye başlandı. Adana'da önemli bir istihdam kollarından biri olan tekstil sektörü kendileri için iktidarın destek paketleri açıklamasını bekliyor dedi. Partisinin Mersin İl Kongresi'ne katılmak üzere bölgeye gelen Özgür Özel'i kendisiyle birlikte hareket eden Adana Milletvekilleri Burhanettin Bulut ve Ayhan Barut karşıladı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Mehmet Çelebi'nin de karşılama töreninde hazır bulunması dikkat çekti. Çelebi'nin emri altında olduğu Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar tarafından gönderilmiş olma ihtimali söz konusu oldu. AK Parti Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz bir dizi ziyaret ve program için geldiği Adana'da Koca İspir'i ziyaret etti. Koca İspir'in ev sahipliğinde gerçekleştirilen ziyaret programına Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz ile birlikte Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Mahmut Kaçar, AK Parti Adana Milletvekilleri Ahmet Zembilci, Abdullah Doğru, Faruk Aytek, AK Parti Adana İl Başkanı Ozan Gülaş'tı, Tufanbeyli Belediye Başkanı Remzi Ergü, Aladağ Belediye Başkanı Mustafa Akgedik, Kozan Belediye Başkanı Kazım Özkan ve parti yöneticileri katıldı. Türkiye Spor Yazarları Derneği Adana Şubesi'nin olağanüstü genel kurulu yapıldı. Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin yapılan olağanüstü genel kurulunda Engin Kamber başkanlığında oluşan yeni yönetimde Ergun Kara, Hakan Köker, Adnan Poyraz, Doğan Gülbasar, Şehmuz Baysal ve Akif Özdemir yer aldı. Başkan Kamber, Türkiye Spor Yazarları Derneği Adana Şubesi'nde öncelikli hedefimiz dayanışmayı sağlamak ve yangın nedeniyle hasar gören tesisimizi bir an önce tamamlamak dedi. Seyhan Belediyesi'nin Adana Spor'una kazandırdığı Söğütlü Futbol Tesislerinde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört futbol sezonunun ilk resmi karşılaşması oynandı. Seyhan Belediyespor, Akın Spor U on dört takımları arasında gerçekleşen müsabakanın başlama vuruşunu Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay spor paydaşları ile birlikte yaptı.
Adana'da yağışların azlığı nedeniyle Seyhan Baraj Gölü'nde su seviyesi düşünce kıyıdan beş yüz metre uzaktaki Sevgi Adası'na bağlantı sağlayan yol ortaya çıktı. En son iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında ortaya çıkan ve o zaman yolu gören vatandaşlar otomobilleriyle veya yürüyerek adaya gidip banklara oturup manzaranın keyfini sürdü. Bu sene Devlet Su İşleri tarafından boğulmalar ve güvenlik gerekçesiyle adaya bağlantı yolu belirli bölümlerde kesilerek kapatıldı.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
It's coming, you can't stop it now. We run it, gonna mow you down. There's a new day rising. Ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming. We're unstoppable now. Ain't nothing.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.